yirminci yüzyılın ilk birkaç on yılında yerleşik sanat anlayışına meydan okuyan yaratıcı bir hareket ortaya çıkmıştı. Sürrealizm. Sürrealizmi hem çalışmalarında hem de hayatında yaşayan bir sanatçı vardı.
Salvador Dali. Sürrealizm yıkıcıdır ama sadece hayal gücünü kısıtladığını düşündüğü şeyleri yıkar.
Salvador Dali bin dokuz yüz yirmi sekizde Paris'in sürrealist sahnesine çıkarken sanatı hareketin büyük beğenisini kazandı.
In many ways, he solved the problem for Surrealism that was looking for a sort of visual interpretation of their ideas.
Fikirlerinin görsel yorumunu arayan sürrealizm için pek çok yönden bir sorunu çözmüş oldu.
Dali gave us legible symbols that we could read.
Dali bize okuyabileceğimiz açık semboller verdi.
Dali bin dokuz yüz otuzlarda Paris'te paranoyak kritik yöntemini geliştirdi. Kendi isteğiyle bir paranoyak durum yaşarken tanık olduklarını resme döküyordu. Dali sanatını ve karakterini ifade etme konusunda hiç çekingen değildi. Kamuoyunun önüne her çıktığında tuhaf davranışları, garip kıyafetleri ve kendine özgü bıyığı bu dikkatlice işlenmiş karaktere katkıda bulunuyordu.
Dali çıldırmış. Evet, Amerikan doları için çıldırıyorum.
Ama bunun ardında yirminci yüzyılın en bilinen sanat eserlerinden bazılarını yapmış olan inanılmaz bir sanatçı vardı. bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra gelen Amerikan yılları daha ticari ve bir yerde daha az önemli kabul edilmektedir. Bu Dali'nin sanat yaratımını herkese açık bir performansa dönüştürdüğü dönemdi.
Pek çok yönden Paris ve New York dönemini aynı standartlarla değerlendirmek bence çok zor bir durum.
I think in many ways it's very hard to judge the Paris period and the New York period with the same standards. They're different.
Bunlar farklı.
One, you've got Dali, the painter, and one you've got the performer.
Birinde ressam Dali var, diğerinde ise performans sanatçısı Dali.
If we go to look at his paintings after the Paris period, then we're not gonna find such satisfaction.
Paris döneminden sonraki resimlerine bakarsak, geçmişteki kadar bir tatmin bulamayız ama performansına baktığımızda gerçek zenginlikler görürüz.
But if we look to his performance, we're gonna find real riches.
Tek yaptığının boyaları etrafa saçmak olduğunu düşünebilirsiniz. Ama boyaları böyle saçıp bunun için para alan kişi bir dahidir.
Bu geç yıllarda Dali'nin yarattığı şeyler önemliydi. Sürrealist estetiği ana akımın içine kattı. Her zaman yıkıcı bir düşünür olarak hayali bilinç kavramlarını günlük eşyalardan biri yaptı.
Salvador Dali pek çok sanatçıya ilham verdi.
Salvador Dali influences many artists. Perhaps most it's this idea of the extraordinary, of putting things together that we don't normally consider go together.
Muhtemelen de en çok normalde birlikte düşünmediğimiz şeyleri bir araya getiren sıra dışılık fikri. Bu fikir, bu uyumsuzluk modern sanat için kesinlikle vazgeçilmez.
That idea, that incongruity is absolutely central to contemporary art.
Dali sanatının saygı görmesini beklese de bu sanatın nerede ve nasıl ifade edileceğine bir sınır koymamıştı.
Elinizde varken havanıza atın.
Eserlerinin ve karakterinin bugün de ayakta olması sanatını izleyicisine götürme isteğine bağlanabilir. O, tanıtımın önemini anlamış biriydi. Bunu yetenekten bile önde görüyordu ama aynı zamanda yarattıklarına ilham veren olağanüstü bir yeteneğe de sahipti.